Herkese merhaba. Bugün waffle yapıyoruz. 2 adet yumurtamı karıştırma kabına aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket vanilya ilave edip krema haline gelene kadar yaklaşık 5 dakika karıştırıyoruz. Üzerine çeyrek su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, çay kaşığının ucuyla tuz ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Kıvamımız çok güzel oldu. Waffle makinemizi kızdırıyoruz. Kızan makinemize yağ sürüyoruz. Ortasına bir miktar hazırladığımız harçtan döküp tüm waffle'larımızı aynı şekilde pişiriyoruz. Pişen waffle'ımızı servis tabağımıza alıp süslüyoruz. Taşan kısımlar oldu. İsterseniz oraları keserek düzeltebilirsiniz. Ben direkt süslememi yapacağım. Kahvaltılık çikolatamdan sürüyorum. Üzerini istediğimiz şekilde süslüyoruz. Üzerine kahvaltılık çikolatayı sıkma torbama koyup süslüyorum.
Waffle'ınızı krep şeklinde tavada da pişirebilirsiniz. Muhteşem görünüyor. Siz de bu tarifi yapmak denemek isterseniz şimdiden emeğinize ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.